Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte Stardew Valley'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Hatırlarsanız en son bahar sezonunu bitirmiştik ve yaza geçmiştik. Ee, dur yaza geçmişken yarın güneşli, buraların keyfi yerinde, yaz ile beraber ekecek yeni ekin türleri geldi. Evet, biliyoruz. Bir çıkalım diyecektim Demetrius. Merhaba Efe, sana güzel haberlerim var. Birkaç gün önce bölgemiz doğası üzerine yaptığım araştırma sonucunda bir buluşa imza attım. Konuyu hiç uzatmadan doğrudan sadede geliyorum. Şu batı tarafındaki boş mağara var ya, orayı biliyor musun? Oraya ikimiz için de faydalı bir şey... Çekme şey. <coughs> Sen de onların ürettiği tüm ürünleri alabileceksin. Mantarlar ya da meyve yarasalarını çekebilmek için mağarayı kurabilirim. Tamam. Tabii ki de e, yarasalar seçeceğim. Şimdi gidip ekipmanımı mağaraya yerleştireceğim. Çok uzun sürmez. Yardımcı olduğun için teşekkür ederim. Eyvallah eyvallah. Bu güzel oldu. Bu harbiden güzel oldu. Şimdi yaz başladı. Ama yaz başladı. Hazır yaz başlamışken dur. Şurada çok kötü gözüküyor. Şurayı heh. Tamam ya, düzelttik. Hatta arttıysa şuraya da koyayım. Ha, kazmamız yok bizim şu an, ben onu unuttum. Evet. Evet evet evet. Şimdi kavun tohumlarımı alıyorum. Tamamdır. Hepsini ekeceğiz ya, acelemiz yok. Acele yok, aceleye gerek yok. Ee, şuraya da çit gelecek. Burası üçlü müydü ya? Kıramıyorum ki. Bunlarla falan kırılmıyor değil mi? Heh, kırılıyor. Burası aynen üçlüymüş. Güzel. Şuraya çit gelecek. Şuradan ekmeye başlayacağız yani. Şöyle. Fıskiyemiz olsa güzel olurdu da işte maalesef ki yok. Fıskiye olsa şu tam ortaya koyacaksın abi. Mis gibi bitti yani iş. Şu biraz kötü oldu ya. Buraya fıskiye, bu buraya. Buraya fıskiye, bu buraya. Buraya fıskiye, bu buraya. Sonra şuraya da aynısını yaptık mesela. Ama maalesef ki fıskiyemiz yok. O yüzden bunlar daha sonra. Şimdi öncelikle hızlı eki toprağa full koyuyorum. Tamam, hızlı eki koyduk. Buraya kavunları koyuyorum. Güzel. Suluyorum.
Şöyle. Güzel. Şimdi gidelim Pierre'den. Alalım bir şeyler. Şunları koyayım. Halk evi için gerekli bir şey var mı? Gitmişken demir külçesini götüreyim. Yüzey kristalini götüreyim. Başka yok galiba değil mi? Bir de bakır götüreyim bir tane. Tamam. Bunları da halk evine bırakalım. Hazır gitmişken. Ha, tavukları sevmedik galiba biz bugün. Onları bir sevelim. Ha, mayonezlerimiz. İlk mayonezlerimiz. Şöyle. Güzel. Şunu da şuraya koy. Güzel güzel. Şu an güzel. Gayet güzel gidiyoruz. Mayonezleri de sat. Tamam. Yerden bir şeyler bulabilir miyiz diye bir bakınalım. Tamam, gidelim yavaştan. Bir doğum günü tablosuna bakalım. Yaz geldi be. Yaz çok güzel. Bayağı güzel. Şuraya bir bakalım. Niye bakamıyorum? Heh. Dördünde ilk doğum günü, yani daha var. Bir yerden bir şeyler alalım. Şimdi öncelikle otuz tane domates al. yirmi otuz tane bundan al. Tamam mı? Bundan al. Mısır. Keşke mısır daha çok alabilseydim ya. Bu biraz kötü oldu. Bakayım mı? Başka neler istiyordu? Burada mısır, kavun yapacağız. Bunları yapabileceğiz. Ee, aa, biber aldım mı ben? Biber aldım. Bunların hepsinden aldım şu an. Ee, bunlardan güz ekinleri. Burada herhangi... Ya bura zaten şey ya, kazan yeri. Bura balık yeri. Bura zanaate. Zanaatte mesela herhangi bir şeye ihtiyaç var mı? Bunları da bulacağız bu arada. Tamam. Gidelim. Zaten para buldukça daha çok ekeceğiz. Eke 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 eke. Paramız katlanacak. İlk hasattan sonra yetişmeye devam ediyormuş biber tohumu. Yaban mersini de diyor öyle. Domateste de öyle. Güzel. Bizim ekecek çok fazla yerimiz var şu an. Yani o yüzden sıkıntı yok. Da e, odunla taşa aşırı ihtiyacımız var.
Mesela yaban mersinlerini şöyle ekelim. Güzel. Sulayalım. Şöyle yakına da bir kuyu olsa aslında fena olmaz da. Aslında biz kendimiz gübre yapabiliyor muyuz şu an? Yapalım abi şu sıradan gübreden. Aynen. Dur gideyim yapayım. Vay be. Yaz geldi be. Hop. Tamam. Şuralara da bir çapalayalım. Güzel. Bak görüyor musunuz? Kil falan yani çok az çıkıyor. Benim eski tarla böyleydi değil mi ya? Yani şey diye hatırlıyorum. Ee, bu yolda şurada çitler vardı ya. Şurada çitler vardı. Onun sol tarafı boşluktu. Yani bak şöyle. Şuraları bir kazalım. Heh, şurası boş. Yok pardon. Şurası olmayacak işte. Şurayı, burayı nasıl iptal edeceğim ki? Bunlarla falan olmaz. İşte orası boşluk normalde. Dur gelmişken. Şurada mıydı? Abi bu kadar mı öz var? Heh. Hepsiyle bunların gübre yapalım. Baksana abi milyon tane gübremiz oldu. Çok iyi. Abi fıskiye, bu fıskiyeyi kesinlikle yapmak istemiyorum. Ya, boşuna yani demirle bakır önermiyorum yani kesinlikle. Burada çam katranı olmuş. Alalım. Güzel. Şöyle bir her yeri bir gübreleyelim. Ne kadar gübrelersek o kadar güzel çıkar. Şöyle. Güzel. Yaban mersininden devam. Şöyle. Güzel. Yaban mersinleri bitti. Domates ekelim. De bunları her gün sulamak aşırı büyük bir eziyet yani gerçekten. Domates de bitti. Harbiden var ya bunları sulamak çok büyük eziyet ya. Ama şöyle bir şey de var ki bunlar yetişince çok fazla kâr edeceğiz diye düşünüyorum yani. Harbiden çok fazla kâr edeceğiz.
Şöyle. Abi bu arada video devam ediyor değil mi? Şimdi durmasın. Heh, güzel. Şöyle. Sula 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 sula. Baksana abi enerjim bitti ya. Bir de mısırları ekeyim, altı tane var zaten. Tamam, gideyim biraz enerji için. Ee, hiçbir şey de yok ki abi enerji için. İki tane patates yiyeyim yani, ne yapayım başka. Tamam, şunu bir dolduralım. Şöyle şunun altlarını da kazalım. Şöyle. Bir tane daha ye. Güzel. Tamam. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şöyle. Galiba tam yetti ya. Çok iyi. Biraz daha alabilsek aslında tohum iyi olur da. Enerji çok az maalesef. Ama yeter ya. Yetmez mi acaba? Yeter yeter. Bir kaldı. Harbiden yiyecek hiçbir şey yok ki ya. Abi pırasayı yiyeyim. Allah neye bastım ya. Heh, bu birazcık götürür. Güzel. Burası o güzel. Çok güzel hem de. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bakın. on ikinci yerde diğer seride boşluk varmış. bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Mesela şurası boşluk olacak. Şuradan şöyle çık gir yapacağız. Ahşap kapı. Oo, kapı biraz sıkıntıymış yapımı. Ama bu ağaçlar burada büyüsün. Aa dur, bura yapılmış mı? Oraya bir bakalım. Daha yapılmamış herhalde. Neyse, biraz ağaç kesmemiz gerekiyor. Odun çok lazım çit için. Yani taş da çok lazım da. Şu an yapacak bir sürü şey var. Kazmamız yok ama yanımızda. Öyle bir sorun var. Da bu enerjim bunu kesmeye yetmeyecek.
Ya da denemekten zarar gelir mi? Gelir. Şöyle ahşap çit yapalım bunlarla da. Şuradan ilerletelim abi. Ne kadar ilerleteceğimi şu an <coughs> tam bilmiyorum. Şuradan şöyle. Tamam. Da benim yani yiyecek hiçbir şeyim yok. Bir de buralara bakalım. Belki bir şeyler koymuşumdur. Kara indiba. Ondan sonra iki tane fulya al. Bunları hediye ederiz. Odunum varmış benim orada. Bu çok iyi oldu. Şurada kara indiba var mı fazladan? Var. Şunu ye. Şu elimdeki odunların birini kapı yap. Tamam mı? Geri kalan hepsini ahşap çite çeviriyorum. Tamam. Şurayı neyse biraz rahatsız edecek ama yapacak hiçbir şey yok. Şimdi bak. Bir dakika. bir, iki. Bak. Bir sandık buraya, iki sandık buraya, üç sandık buraya, dört sandık buraya, beş sandık buraya, tamam mı? beş sandık. Ben yanlış yapmışım ya. Evet, maalesef ki birazcık yanlış hesaplamalar sonucu şunu bir tık sola kaydırmam gerekiyormuş. Ama ben yanlış yaptım. Bir daha bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam mı? bir, iki, üç, dört, beş. Şuradan olması lazım taş yolun. Çitin buradan olması lazım. Bunun buradan olması lazım. Bu kötü etkiler mi çok? Ya ne olacak ya? Ne olacak ya? Tamam. Şunu kıracağım bu arada. Hadi artık kır. Heh. Güzel. Şuraya koyulabilecekleri koy. Şunları al, bunları unutma. Kuvars falan koymuşuz zaten. Tamam. Akıtaçı dur bir ağaca takayım. Ama önce şunları koyayım. Şunu, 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 şunu. Şunu, şunu. Bunu koy. Bunu koy. Ya da bu kalsın. Bunlar kalsın. Gübreyi koy. Bunu koy. Tamam. Şu akıtaçı bir ağaca takayım ya.
Şuna takayım. Heh. Tamam. Bir halk evine gideyim. Şu elimdekileri bırakayım. Abi bu. Heh. Şunu bir sev. Abi bir tür bir tık kaydırmışım sağa doğru. Yani çok kötü etkiler mi bilmiyorum. Bir tık sağa doğru kaymış yani. Abi ne olacak ki en kötü yani? Ne olabilir ki yani? De yerden hiçbir şey bulamıyoruz bu arada. Şuradan bir gidelim. Elimizdeki şeyleri koyalım. Şuraya gel. Şunu koy. Şunu koy, şunu koy. Güzel. Gayet güzel, gayet mükemmel, gayet muhteşem. Şimdi arkadaşlar bence bu arada bu videoyu burada bitireceğim ben. Çünkü bir yere gitmem gerekiyor. Yani kısa bir video oldu. Bu da böyle kısa bir video olsun. Bir yatalım ama. Sabah olsun. Bitireyim. Ee, diğer bölümde bu arada uzun bir video olur diye düşünüyorum. Şey yaparız. Bu köy e, düzeni falan tamamlarız. Para gelecek miydi bize bir yerden? Mayonezden birazcık geldi falan filan. Tamam arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.